Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için hafta yıldızlarını çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde ne gibi indirimler var. Hafta yıldızlarında hep birlikte görelim. Şöyle Nescafe var şu şekilde. Bunlar 100 gramlık oluyor. Fiyatı 139 liradan 99 liraya düşmüş ve Nescafe Gold var. Şöyle karamel ve Gold vanilya aromalı. Bunlar da şu anda indirimde 346 lira 50 kuruştan 174 lira 50 kuruş. Ve Nescafe'nin şöyle kahve Eco Gold var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları 220 liradan 129 liraya düşmüş. Nescafe'nin şöyle üçü bir arada ve ikisi bir arada var. Bunlar da şu anda indirimde 15'li olarak satılıyor. Fiyatları ise 100 liradan 65 liraya satılıyor. Nesquik'ler var. Bunlar da şu anda indirimde. Mısır gevreği 1 kilo. Fiyatı 180 liradan 90 liraya düşmüş. Zeo markasının da şöyle 2 kiloluk zeytinleri de indirimde. Fiyatları 249 liradan 220 liraya düşmüş ve burada da Doğuş markasının şu şekilde küp şekeri de indirimde 1 kilo oluyor. Fiyatı 51 lira 50 kuruştan 47 lira 50 kuruş. Sütaş markasının sütleri de indirimde 1 litrelik fiyatı 42 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruş. Ve kırma zeytinleri var Zeo markasının. Bunlar da 400 gramlık oluyor. Fiyatları 79 lira 50 kuruştan 72 lira 50 kuruş. Bal parmak çıt kapak balları var. Bunlar da 350 gramlık oluyor. Fiyatı 155 liradan 125 lira. Ve Çokça markasının Acuka sos kahvaltılık sosları var. Fiyatları ise 35 lira 75 kuruştan 30 lira 75 kuruş. Ve burada da Nestle'nin pirinç patlaklı bu şekilde gofretleri var. Şöyle çikolatalı gofret ve beyaz çikolatalı olan da var. Fiyatları ise bunların 22 liradan 18 lira ve Nestle'nin şöyle Antep fıstıklı çikolataları var. Sütlü çikolata fiyatı 78 liradan 39 liraya düşmüş. Burçak var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Kremalı sütlü fiyatı 65 liradan 50 liraya düşmüş. Nimet grisini var. Bunlar böyle kepekli, fiyat 35 liradan 28 liraya. Etimek var. Onu da göstereyim sizlere.
Doğal lif kaynağıymış. Eti markasının fiyatları 40 liradan 32 lira 50 kuruş. Pril var. Şöyle onu da göstereyim. Bulaşık deterjanı 653 gramlık oluyor. Fiyatı 67 liradan 40 liraya düşmüş. Sikolar saç boyaları var. Bunlar da şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. 125 liradan 85 lira. Ve Oral-B diş macunları var. Bunlar da 75 milimlik, fiyatları 90 liradan 60 liraya düşmüş. Colgate diş fırçaları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 160 liradan 79 lira 50 kuruş. Vernel yumuşatıcılar var. Taze gül, taze lavanta ve sensiti fiyatları ise 149 liradan 90 liraya düşmüş. Bunlar da haftanın yıldızlarında ve Perwoll sıvı deterjan var. Şöyle iki farklı, hem renkli hem de siyahlar için 2,97 litrelik oluyor. Fiyatları ise 275 liradan 175 180 liraya düşmüş. 54 yıkama oluyor. Evet, burada da şöyle Doğuş markasının Karadeniz çayları var. Yüzlü olarak satılıyor. Fiyatları 132 liradan 79 lira 50 kuruş. Jagos markasının şöyle gold kahvesi var. Fiyatları ise 225 liradan 109 liraya düşmüş ve Jagos'un şöyle ikisi bir arada kahveleri var. Fiyatları ise 109 liradan 59 lira 50 kuruş. Omega 3 yağları var. Bunlar da 3 litrelik, fiyatı 319 lira 50 kuruştan 269 lira 50 kuruş. Ve mısır yağları var. Şöyle mısır özü. Bunlar da 2 litrelik oluyor. Fiyatları 200 liradan 160 liraya düşmüş. Evet, burada da Lipton'un Yellow Label çayları var. Bunlar da 25'li, 75 liradan 50 liraya ve Mert markasının da şöyle bitki çayları indirimde. 38 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da Of çay Evet, bu da tiryakisine 191 lira 50 kuruştan 165 lira ve Of çay hazinede indirimde. Fiyat 204 liradan 175 liraya düşmüş. Bunlar her biri 1 kiloluk oluyor. Ve burada da şöyle göstereyim. Çaykur markasının kamelya çayları da indirimde. Fiyatları 224 liradan 175 liraya düşmüş. Evet, burada da salepler de indirimde.
Pardon, soğuk kahveler indirimdeymiş. Fiyatları 44 liradan 39 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Doğadan markasının ananaslı form çayları da indirimde 59 lira 50 kuruştan 35 liraya düşmüş. Evet, burada da Nestle'nin kahve beyazlaştırıcısı var. 200 gramlık oluyor. Fiyatları 99 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruş. Şagos'un da şöyle kahveleri indirimde. Fiyatları ise 219 liradan 105 liraya düşmüş. Evet, burada da Selpak tuvalet kağıtları indirimde. Fiyatları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 179 liradan 95 liraya düşmüş. 12'li olarak satılıyor. Ve burada da şöyle 8'li olarak satılan var. Bunun da fiyatı 190 liradan 95 liraya düşmüş. Bunlar 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Evet, burada da şöyle Türk şekeri var. Toz şeker fiyatı ise 42 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Şöyle göstereyim. Evet, burada da şöyle Hindistan cevizi var, öğütülmüş. Fiyatı ise 59 lira 50 kuruştan 42 lira 50 kuruş ve Doğuş Türk şekeri var, kristal. Fiyatı ise bunların 42 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Dardanel ton balıkları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 235 liradan 210 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle kühre acı biber, közlenmiş acı biber var. Fiyatları ise 124 liradan 69 liraya ve Meksika fasulyesi var. Fiyatı ise 30 liradan 27 lira 50 kuruş ve turşu var dilimli. Kühre markasının fiyatları ise 89 liradan 59 liraya düşmüş ve çubuk turşular var. Fiyatları ise 49 liradan 39 liraya düşmüş ve türlü var. Şöyle Tat markasının 32 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruş ve burada da Gale markasının da turşu çeşitlerinde indirim var. Fiyatları 39 liradan 32 liraya düşmüş. Tat markasının da turşusu da aynı şekilde jelapor ve şöyle biberiye turşuları fiyatları ise 39 liradan 32 liraya düşmüş. Ve burada şöyle kornişonlar da indirimde. Fiyatları ise bunların 75 liradan 59 liraya düşmüş. Tat markasının da şöyle haşlanmış bezelyeleri var. Şu şekilde. Fiyatları 30 liradan 25 liraya. Kühre markasının hardal var. Bunların da fiyatı 69 lira 50 kuruştan 49 liraya düşmüş.
Evet, burada da Fide markasının ton balıkları var. Konserve 480 gramlık oluyor. Üçlü paket fiyatı 269 liradan 159 liraya düşmüş. Ve cheddar var. Şöyle cheddar makarna sosları fiyatı 89 lira 50 kuruştan 59 lira 90 kuruş. Ve burada da Mezzet markasının şöyle sosları var. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruştan 45 lira 50 kuruş. Burcu markasının da domates salçaları indirimde, fiyatı 39 liradan 35 liraya düşmüş. Tukaş markasının da domates salçaları indirimde cam şişede. Fiyatları 40 liradan 36 lira 50 kuruş. Ve limonata sosu var. Fiyatı 30 liradan 25 lira. Ve burada da makarna sosları var. Fiyatı 69 liradan 59 liraya düşmüş. Evet, burada da organik süt var. 65 liradan 49 lira 50 kuruş. Ve Pınar Kido'nun meyveli sütleri de indirimde. Fiyatı 11 lira 75 kuruştan 11 lira 70 kuruş. Evet, X rolünde şöyle petibör bisküvileri var. Fiyatlar 69 liradan 59 liraya düşmüş. Dankek üzümlü ve kakaolu var. Fiyatları 35 liradan 27 lira. Ve şöyle pirinç patlaklı çikolatalar da var. Ülker'in dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 69 liradan 59 liraya düşmüş. Evet, Metin markasının da vişne ve çilek reçellerinde de indirim var. Vişne reçeli 110 liradan 89, çilek reçeli ise 95 liradan 79 liraya düşmüş. Ve Metin Baba'nın, pardon, Metin markasının tatlı tahin var ve tatlı tahin şöyle kakaolu olanı fiyatları 69 lira 50 kuruştan 55 liraya düşmüş. Ve Torku markasının şöyle helvası var, 1 kiloluk 195 liradan 175 liraya düşmüş. Öncüler markasının da marmelatı var. Alıç, kızıl ve erik. Fiyatı 90 liradan 69 liraya düşmüş. Öncü markasının 1 kiloluk siyah zeytinleri var. İki farklı çeşidi. Fiyatları ise 215 liradan 150 ve 230 liradan 199 liraya düşmüş. Evet, Nutmaster'ın da şöyle leblebi ezmesi var. 50 liradan, pardon, 45 liradan 39 liraya düşmüş. Evet, Orkide'nin natürel sızma zeytinyağları var. Bunlar da 3 litrelik 599 liradan 579 liraya düşmüş.
Evet arkadaşlar, burada da Ovada markasından şöyle Osmancık pirinçleri var. Bunlar da 2,5 kiloluk oluyor. 129 lira 50 kuruştan 119 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve yaprak mercimek var. Yöremce markasının fiyatı 114 lira 50 kuruştan 94 lira 50 kuruş. Tat markasının da şöyle Dermason fasulyeleri de indirimde 69 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruş. Ve kırmızı futbol mercimekleri de var. Fiyatları 49 lira 50 kuruştan 38 lira 50 kuruş. Ve Yayla markasının da basmati pirinçleri var. Fiyatları 85 liradan 75 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Belona markasının makarna çeşitleri de indirimde. Fiyatları 19 lira 50 kuruştan 17 lira 50 kuruşa düşmüş. Şöyle farklı farklı çeşitleri var arkadaşlar, şu şekilde. Evet, burada da Lavaşgiri'nin lor peynirleri var. Fiyatları ise 59 liradan 35 liraya düşmüş. Evet, Pınar markasının da şöyle Pınar beyaz peyniri var. İkili olarak satılıyor. Fiyatları 119 liradan 89 liraya düşmüş. Labne peynirleri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Bahçıvan markasının fiyatı 179 liradan 99 liraya düşmüş. Ve avokadolarda da indirim var. 38 liradan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Torku markasının da yoğurtları indirimde 750 gramlık oluyor. Fiyatları ise 59 liradan 47 liraya düşmüş. Ve bizim markasının margarini var. 600 gramlık oluyor. Fiyat 69 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruş. Evet, burada da Eker markasının probiyotik yoğurtları da var. Fiyatları 39 lira 50 kuruştan 27 lira fiyatı. Ve burada da Edirne Kaya Çiftliği'nin peyniri var. Fiyatı 169 liradan 149 lira. Ve burada da Ekici markasının krem peyniri var. 149 liradan 89 liraya düşmüş. Pınar markasının proteinli kakaolu sütü var. Fiyatı 58 liradan 47 liraya düşmüş. Bir Şah markasının da yoğurtları indirimde şu şekilde. Fiyatları ise 65 liradan 58 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve bakalım şöyle probiyotik yoğurtlarda Activia'nın fiyatı 79 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruş.
Evet, burada da şöyle Milk'ten üçgen peynirler de indirimde. Şu şekilde 8 adet var. Fiyat 34 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruş. Bozbey klasik koyun keçi peynirleri var. Fiyatları ise bunların 149 liradan 125 lira ve burada da aynı şekilde 149 44 liradan pardon 145 liradan 125 liraya düşmüş. Ve burada da böyle 3 farklı çeşidi var. Ve Karper'in şöyle üçgen peynirleri var. Bunlar da 24 adet, fiyatı 109 liradan 79 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da Ahir markasının şöyle beyaz peyniri var. Onu da göstereyim. Bunlar da 1 kiloluk oluyor. Fiyatları ise 185 liradan 147 lira 50 kuruş fiyatları. Evet, burada da Ünal markasının klasik inek peynirleri var. Bunlar da şöyle 600 gramlık oluyor. Fiyatları ise 279 liradan 229 liraya düşmüş. Pınar markasının da şöyle 250 gramlık süzme peynirleri var. Fiyatları ise 67 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruşa düşmüş ve lor peyniri var. Meynes markasının fiyatları 43 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruş. Evet, burada da Murat Bey kaşar peynirleri var. 1 kilo fiyatları 535 liradan 379 lira ve Ekici markasının tel peynirleri de indirimde. 200 gram 159 liradan 99 liraya düşmüş. Ve Tarabya'nın eğitme peyniri var. 500 gramlık fiyatı 159 liradan 129 lira. Ve Murat Bey tel peyniri var. 200 gramlık fiyatı 119 lira 50 kuruştan 99 lira 50 kuruş fiyatı. Ve burada da Kebir markasının şöyle tereyağları var. Bunlar da fiyatları 395 liradan 345 liraya düşmüş. 750 gramlık tuzlu tereyağları. Sek markasının da şöyle tereyağları indirimde 1 kiloluk 10 TL ve üzeri alışverişlerde 525 liradan 395 liraya düşmüş. Ve Tarabya'nın tulum peyniri de var. Bu da 107 lira 50 kuruştan 89 lira 50 kuruşa düşmüş. Torku Vanet markasının pirinç kangalları var. Fiyatı 79 lira 50 kuruştan 60 liraya düşmüş. Evet, bakalım başka neler varmış. Teremya gurme kase margarinlerde 39 lira 50 kuruştan 36 lira 50 kuruş. Evet, Gong markasının şöyle pirinç patlakları var. Fiyatları 38 liradan 30 liraya düşmüş. Evet, Persil'in Sıvı deterjanı var. Fiyatları 230 liradan 160 liraya düşmüş. Vernel'in de 900 milimlik yumuşatıcıları var. Şöyle 3 farklı çeşidi. Fiyatları ise 129 liradan 69 lira 50 kuruşa düşmüş. Perwoll'ün şöyle sıvı deterjanı var. Siyahlar için 1 litrelik 79 liradan 49 liraya düşmüş. Peros'un renkli ve yünlüler için deterjan var. Sıvı deterjan fiyatı 185 liradan 95 liraya düşmüş. Evet, Neutrogena'nın şöyle temizleme jelleri var. Yüz yıkama jeli fiyatı ise 110 liradan 80 liraya düşmüş. Evet, Calgon'un da kireç önleyici var. 150 liradan 112 lira 50 kuruş fiyatı. Evet, burada da Bingo'nun 32 adet bulaşık kapsülleri var. 300 liradan 219 liraya düşmüş. Palette'nin Deluxe saç boyaları var. Fiyatı 219 liradan 119 liraya düşmüş. Evet, 10 TL ve üzeri alışverişlerdeki Pepsi Max, 7 Gün ve Lipton çayları indirimde. Her biri 6'şar olarak ve her biri 330 milimlik oluyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 190 liradan 110 liraya düşmüş. Ve burada da Tukaş markasının kırma zeytinleri de 250 lira. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 250 liradan 125 liraya düşmüş. Ve bana da Torku fındık kreması var. Fiyatı ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 250 lira yerine 150 lira. Ve burada da Elsev'in şampuanları da indirimleri devam ediyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 139 lira 50 kuruştan 79 liraya düşmüş. Milka'nın da şöyle kremalı bisküvileri de indirimde 165 liradan 90 lira. Ve burada da meyveli dolgulu çikolatalar var Doğu markasının. Fiyatı 119 liradan 89 lira. Tambul'un Kahve Dünyası'nın çikolata çeşitleri de indirimleri devam ediyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 90 liradan 50 liraya düşmüş. Calve'nin de ketçap mayonez setleri var. 2 ketçap bir mayonez. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 240 liradan 120 liraya düşmüş. Lipton yüzlü poşet var. Çayları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 144 liradan 75 liraya düşmüş. Favori Torku markasının kekleri de indirimde. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 150 liradan 70 liraya düşmüş. Bunlar 20 adet var içinde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.